Sarıldı. "Babacığım, annem nerede?" diye sordu. Babası, "Annenin bir süre hastanede kalması gerekiyor" dedi. "Doktorlar iyileşmesi için bunun gerekli olduğunu söyledi." Nanu ile babası eve döndüler. Nanu üzgündü. "Ben annemsiz ne yaparım?" diye düşünüyor, gözyaşlarına engel olamıyordu. Ertesi gün Nanu babasıyla birlikte annesini ziyarete gitti. Annesi onlara gülümsedi. Nanu elindeki çiçekleri verip annesine sımsıkı sarıldı. "Anneciğim, seni çok özledim" dedi. Annesi, "Ben de seni çok özledim tatlım" diyerek Nanu'yu öptü. "Merak etme, çabucak iyileşip eve döneceğim. Yine evimizde oyunlar oynayacağız. İstersen birlikte sevdiğin kurabiyelerden de yapabiliriz." Nanu o gün eve dönerken kendi kendine "Annem için bir sürpriz hazırlasam ne güzel olur" dedi. Eve döndüğünde onu çok sevindirecek harika bir sürpriz. Bu fikir Nanu'yu heyecanlandırmıştı. Yol boyunca "Acaba ne yapsam annem çok sevinir?" diye düşündü. Eve varınca bahçeye çıktı. En sevdiği ağaca yaslandı. O anda aklına güzel bir fikir geldi. Annesi için bahçeye rengarenk çiçekler ekecekti. "Annem buna bayılacak."